Selamlar arkadaşlar. Hazır bu sayfadayken çoğu insanın bilmediği ama aslında çok fazla işe yarayan şu info function'lardan bahsetmek istiyorum. Şimdi info function'lar sizin modeliniz hakkında size bilgi veren Power BI'nin kendisinin önden tanımlamış olduğu aslında tablolar. Tıklarsanız şu return value'ye her zaman dediğim gibi dikkat edin, bir tablo dönüyor. Ve tablo dönerken de bakın şurada bir sürü alanı zaten kendisi otomatik tanımlayıp size veriyor. Çok güzel bir özellik. Yani sen şunu diyebilirsin. Ben modelde hangi sütunlarım kullanılmış, işte hangi açıklamalar girilmiş, ne bileyim işte hide edilmiş mi, edilmemiş mi, data kategorisi ne, aklınıza ne geliyorsa her şeyi size burada verecektir. Şurada görmüş olduğunuz her şeyi getirecek. Nasıl getirecek bunu? Hemen şunu alalım. Geldim. Şimdi bu bir tablo dönecek. Dikkat edin. O yüzden measure olarak yazamam. Hatta deneyelim. Bakın measure olarak yazmaya çalışayım bunu. Gördüğünüz gibi birden çok sütunu döndürüyor diyor. Bu scalar value değil diyor. Scalar value dediğimiz neydi? 253 gibi bir rakamdı. Dolayısıyla bir tablo dönüyor. Tablo dönüyorsa ne yapacağız? Şuradan modeling'e geldim. New table dediğim anda bu sefer arkadaşlar table geldi. Bu column'dı değil mi? Column infos diyelim. Aldım bunu, yapıştırdım. Bakın şu altı bir yere, pardon, şu üstte alfabetik olduğu için şeyi getirdim. Şu tabloyu getirdi. Şimdi bu tablonun içerisine girersek ilk bir name'i alalım. Null olabilir mi olamaz mı? Unique mi değil mi? İşte ID'si, description'ı, data type'ı, data kategorisi. İkisi arasındaki farkı anlatacağım. Table'a hangi table'dan geliyor tabii ki çok önemli. İşte toplanabilir mi? Source'da nereden geliyor? Hide edilmiş. Bu alanlar yeterli. Geri kalanlar zaten data type'ı da alalım. Şöyle. Zaten bize ne olduğunu anlatıyordur diyeyim. Şimdi bildiğiniz gibi bir modeli kullanma, daha bu modelde kullanılan şeyleri çıkarmak vesaire istediğinde çok zor bir şey. Neden çok zor bir şey? Kalkıp böyle elle tek tek asla yazmaya çalışmayın tabii ki. Hani şu sütunları tek tek yazayım tiplerine de falan asla gerek yok. Bu var zaten. Ve şurada gelip export data dediğinde çok rahatlıkla CSV veya şeyde cloud servise çıktığınız zaman Excel olarak da export alabiliyorsun. Mesela geldin dim account'taymış. Count değil tabii ki.
Don't summarize diyeyim arkadaşlar. Bu ID kendisinin modelde yaratmış olduğu bir ID. Sizin normal klasik ID'lerinizle hiç alakası olmayan bir ID. Kendisi yarattı bunu yani. Dim account'a mesela, hatta şöyle sıralayalım. Column infos. Bu zaten kendi yaratmış olduğu bir şey. Şurada date table bir template'i var. Onu da geç. Kendisinin yaratmış olduğu bir şey yine. Şimdi dim account'a bakalım. Bak mesela account key description girilmemiş. Type'ı dataymış. Geçelim bunu. Integer tipindeymiş. Bakalım dim account'um nerede benim? Dim account'um nerede benim? Şurada. Bakın account key'in tipini arkadaşlar toplanabilir bir alan. Görüyor musun? Bak integer bir alan. Data kategorisi işte regular dediğimiz bir şey. Data kategoriyi de şöyle düşünebilirsiniz. Şu model tarafına geldiğimde şu advanced tabında dim account'a geleyim. Account key'e geleyim. Şu advanced tabında arkadaşlar şu kategori kısmını seçebiliyorsun. İşte posta kodu mu, barkod mu, biraz daha kendisi zaten bakarak karar veriyor. İşte il bilgisi varsa il bilgisi mi vesaire gibi. Hatta bakalım mesela dim customer'da bir il bilgisi var mıydı? Address line var. Bakın mesela address line'ı sen burada işte kalkıp adres diye tanımlayabilirsin. Tamam, bak zaten işareti değişiyor, gördün mü? Bunu da kalkıp adres diye tanımlayabilirsin gibi. Bu tip böyle kendi kategorilerde verebiliyorsun. Devam edelim. Onu kastediyor yani. Regular dedi yani klasik normal bir şey. Null olabilir mi olamaz mı alanı var. İşte unique mi değil mi? Summarize edilirse hani default olarak nasıl bir summarize edilecek? Mesela bak text alanlarda gördüğünüz gibi şu altta bakın text alanlarda zaten none geliyor. Ama hani yapılırsa biliyorsunuz text zaten biz her zaman count vesaire alıyoruz. Source column ne? Source column tabi source column'dan kastı burada ne arkadaşlar? Kaynaktan gelen verideki neye refer ediyor. Çünkü şöyle bir şey var. Sen bu account key'in buradan gelip şey yapabilirsin. İsmini değiştirebilirsin. Değil mi? Mesela ne olsun? Deneme sütunu olsun. Tamam mı? Burada direkt değişecek midir emin değilim. Nereye gitti? Değişti bakın. Deneme sütunu. Deneme sütunu source column'u, source column'u değişiyor mu? Normalde değişmemesini beklerdim de. Demek ki bu source column o source column değil arkadaşlar. Çok önemli değil. Ama yani oradaki hikayeyi anlatabilmişimdir diye düşünüyorum. MDX diye bir şey var. Onun içerisinde yine kullanılabiliyor mu, kullanılabiliyor mu? MDX zaten çok şu an şey yapmıyoruz, kullanmıyoruz. Onun dışında şöyle dikkatimi çekebilecek bir şey var mı burada? Ha bir de mesela measure'lara bakalım. İkinci bir örnek yapmış olursam.
Onu geldim direkt şurada aldım. Yine geldim modeling'e new table dedim. Buna da measure infos diyelim. Nerede? En sonda yaratmış. Okey. Bu sefer measure name'i, şimdi description'ı varsa description'ı. Tabii ki measure'da diğerlerinde olmayan ne var arkadaşlar? Expression var. Değil mi? Column'da olmayan. Çünkü sen bir measure'ı kendin yaratıyorsun mesela. Dolayısıyla yani bu tip şeyler hakikaten bu dokümanlarda falan çok kullanılıyor arkadaşlar. Çok fazla arkadaşlar hani bu tip böyle şu measure'ım var, bu şekilde tutuluyor falan gibi dokümantasyon yapıyorlar. Hani bu modelde bile, ufacık bir modelde bile bakın bu kadar şey çıkıyor. Büyük modellerde nasıl bir şey var siz tahmin edin. Hani o yüzden bunu kalkıp böyle elle tek tek yazmaya asla gerek yok. Başka buralarda yani bunların hepsi boştur büyük ihtimal ama yani. Ha, şurada bir description kısmını söyleyebiliriz belki. Şimdi hide edilmiş mi edilmemiş mi? Aa, hangi tabloda? Onu da ekleyelim. Zaten hepsini fact internet sales'te yaratmıştık. State'ine de bakalım. State'i de validmiş. Mesela bak valid invalid. Şurada geldin. Bütün invalidlerini de görebiliyorsun bak. Fact invalid'den kastımız ne? Hani doğru çalışmayan, hatalı olarak işaretlenmiş measure'lar. Fact Internet Sales'ta measure 3'ünde hata varmış diyor. Geleyim. Bakın arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Hemen geldim bunu sildim. Veya düzelttim. Artık neyse. Bunu sileyim. Çok önemli değildir kesin. Gibi bunların hepsini kullanabiliyorsun. Description nasıl gireriz measure'a? Kafanıza takılmış olabilir. Hemen onu da söylemiş olayım. Şimdi geldim buraya. Yani model tarafına. Fact Internet Sales'ına geldin. Buraya description'ı girdiğin anda o tarafta gözükecektir. Ve işte buradan hide edebilirsin. Buradan formatını belirtebilirsin. Buradan yine onun kategorisini belirtebilirsin vesaire gibi. Bu tip ek bilgiler girebilirsiniz. Ama measure'larda bunlar çok fazla girmez. Description girilirse girilir. Onun dışında da state tabii yine çok önemlidir ve expression çok önemlidir. Bunu da yine export alabilirsiniz. Geri kalanlar zaten hani hikaye anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Hani relationship'leri getir, işte tabloları getir, dependency'leri getir. Hepsini yine bu şekilde alıp getirebilirsin. Orada hiçbir problem yok. Info tablolar da böyleydi. Bir sonraki derste görüşürüz arkadaşlar.